Herkese merhabalar, ben İremsu. Bugün sizlerle birlikte GKF'lerin çektiği dans videoları ve kalp atışımı müziğiyle dinleyeceğiz. Birinci olan çok güzel bir ödülümüz var. Şu anda videoyu başlatıyorum.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor.
Buse için puanım 10'da 8 arkadaşlar. Çünkü çok efekt var. Efekt olduğu için ben pek beğenmedim. 10'da 8.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp atışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Deren için puanım, sesi çok güzel. Bence 10'da 10 verilmeli Deren. Şu anda Deren birincilerde. Bakalım sıradaki kişi kim?
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor.
Eda için puanım 10'da 9 arkadaşlar. Bence çok güzel yapmış ama kendi sesiyle söyleseymiş daha iyi olurmuş. Bir de ışık birazcık fazla gibi geldi bana. O yüzden 10'da 9.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın, geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni, dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Mira için puanım 10'da 10 arkadaşlar. Şu an iki tane birincimiz var. Çok kararsız kaldım. Şu anda iki birincimiz var. Miray 10'da 10 bence çok güzel yapmış.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın.
Arkadaşlar ben pek beğenemedim. Arka plan bence çok güzel değildi. Ya bir yere koyup dansı da yapabilirdi bence. Eğer dans yapsaydı 10'da 10'du ama şu an 10'da 5 veriyorum. Yani kusura bakma, adın Gloss Kartaymış sanırım. Seni çok seviyorum. Bay bay.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak kalp akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın.
Bence çok güzel yapmışsın. Çok beğendim. Şu anda 10'da 10 veriyorum. 3 tane birincimiz var. Bakalım onlardan kim birinci olacak.
O tatlı dilin, aşk dolu bakışın, geliyor her fotona like atışım. Bulduğum an karşımda seni, hızlanıyor bak Akışım. Tatlı dilin, güzel bakışın. Geliyor her fotona like atışım. Gördüğüm an karşımda seni. Dedim Allah'ım bu nasıl karışım.
Azra için puanım 10'da 2 veriyorum ben. Beğendim arkadaşlar. Pek beğenemedim hatta. Yani bilmiyorum yani hiç beğenmedim bu arada. Kusura bakma Azra, sizi seviyorum. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Böyle videolardan haberdar olmayı ve böyle videonun devam gelmesi için beğenmeyi unutmayın. Bunun ikincisi gelecek bu arada. Eğer çok beğenirseniz ikincisini atarım. Görüşürüz.